Yumurta. Yazan Andy Weir. Çeviren Selin Çıray. Seslendiren Barış Özcan. Öldüğünde evine gidiyordun. Trafik kazasıydı. Özellikle dikkat çekici bir şey değil ama yine de ölümcül. Arkanda bir eş ve iki çocuk bıraktın. Acısız bir ölümdü. İlk yardım ekibi seni kurtarmak için ellerinden geleni yaptı ama işe yaramadı. Vücudun o kadar kötü bir şekilde parçalanmıştı ki, inan bana, senin için daha iyi oldu. İşte o zaman benimle tanıştın. Ne, ne oldu diye sordun. Neredeyim? Durum tespiti olarak öldün dedim. Kıvırmanın alemi yok. Orada bir e, kamyon vardı, kayıyordu. Hı hı dedim. Ben, ben öldüm? Hı hı ama üzülme, herkes ölür dedim. Etrafa bakındın. Hiçlik vardı. Sadece sen ve ben. Burası neresi diye sordun. Öbür dünya mı? Aşağı yukarı dedim. Sen tanrı mısın diye sordun. Hı hı diye cevap verdim. Ben tanrıyım. Çocuklarım, karım dedin. Ne olmuş onlara? İyi olacaklar mı? <laughs> İşte görmek istediğim bu dedim. Daha biraz önce öldün ve ailen için endişeleniyorsun. İşte bu iyi bir şey. Bana büyülenmiş gibi baktın. Sana tanrı gibi görünmüyordum. Adamın biri gibi görünüyordum. Belki de bir kadın. Belli belirsiz bir otorite figürü belki. Yaradandan ziyade edebiyat öğretmeni. Merak etme dedim, iyi olacaklar. Çocukların seni her yönünle mükemmel olarak hatırlayacak. Sana nefret besleyecek zamanları olmadı. Karın görünürde ağlayacak ama içten içe rahatlayacak. Dürüst olmak gerekirse evliliğin dağılıyordu. Rahatlamış hissettiği için kendisini çok suçlu hissedecek teselli olacaksa. Ha dedin. Peki şimdi ne oluyor? Cennete, cehenneme bir yerlere gidiyor muyum? Hiçbiri dedim. Reenkarne olacaksın. Ha dedin, Hintliler haklıymış demek. Bir bakıma bütün dinler haklıdır dedim. Yürüyelim. Boşlukta yürürken beni takip ettin. Nereye gidiyoruz? Belirli bir yere değil dedim. Sadece yürürken konuşmak güzel. O zaman bütün bunların amacı ne diye sordun. Yeniden doğduğumda bomboş bir tahta olacağım değil mi? Bir bebek. Yani bütün deneyimlerimin, bu hayatta yaptıklarımın hiçbir manası veya etkisi olmayacak. Hiç de değil dedim. İçinde bütün geçmiş hayatlarının bilgi birikimini ve deneyimlerini taşıyorsun. Sadece şu anda onları hatırlamıyorsun.
Durdum ve seni omuzlarından tuttum. Ruhun hayal edebileceğinden çok daha muhteşem, güzel ve büyük. İnsan aklı varlığının ancak çok küçük bir kısmını içerebilir. Bu sıcak olup olmadığını anlamak için parmağını bir su bardağına batırmak gibi. Kendinin çok küçük kısmını bir kaba koyuyorsun ve çıkardığın zaman yaşadığı bütün deneyimleri kazanmış oluyorsun. Son kırk sekiz senedir bir insanın içindeydin. Dolayısıyla uzanıp engin bilinçaltının devamını hissedebilmiş değilsin. Burada yeteri kadar kalırsak her şeyi hatırlamaya başlardın ama her yaşamın arasında bunu yapmaya hiç gerek yok. Kaç kere reenkarne oldum o zaman? Oho, çok kez, çok çok kez ve bambaşka bir sürü hayata dedim. Bu sefer milattan sonra beş yüz kırkta yaşayan Çinli bir köylü kız olacaksın. B- bir saniye, ne diye kekeledin. Beni zamanda geriye mi gönderiyorsun? Yani teknik olarak evet. Zaman bildiğin üzere sadece senin evreninde var. Benim geldiğim yerde işler farklı. Senin geldiğin yerde? Dedin. Tabii ki dedim. Ben de bir yerlerden geliyorum. Başka bir yerden. Ve benim gibi başkaları var. Oranın nasıl olduğunu bilmek isteyeceksin biliyorum ama açıkçası anlatsam da anlamazdın. Hı, dedin biraz hayal kırıklığına uğrayarak. Bir saniye. Eğer zaman içerisinde başka başka yerlere reenkarne oluyorsam bir noktada kendimle karşılaşmış olabilirim. Tabii sürekli oluyor ama iki hayatta sadece kendi ömürlerinden haberdar oldukları için farkına bile varmıyorsun. O zaman bütün bunların ne gereği var? Cidden mi diye sordum. Cidden bana hayatın anlamını soruyorsun. Biraz beylik bir soru değil mi? Gayet akla yatkın bir soru diye ısrar ettin. Gözlerinin içine baktım. Hayatın anlamı, bu evreni yaratmamın tek sebebi senin olgunlaşman. İnsanlığı mı kastediyorsun? Olgunlaşmamızı mı istiyorsun? Hayır, sadece sen. Bütün evreni senin için yaptım. Her hayatla beraber büyüyor, olgunlaşıyor ve daha büyük bir zeka oluyorsun. Sadece ben mi? Diğerleri? Başka kimse yok, dedim. Bu evrende sadece sen ve ben varız. Bana boş gözlerle baktın. Ama dünyadaki o kadar insan, hepsi sen. Senin başka cisimlerin. Bekle, herkes ben miyim? Sırtına bir tebrik şaplağıyla beraber, işte şimdi taşlar yerine oturuyor, dedim. Bütün zamanlarda yaşayan bütün insanlar ben miyim? Ve yaşayacak olan, evet. Abraham Lincoln ben miyim? Onu öldüren John Wilkes Booth da sen diye ekledim. Dehşet içinde Hitler'im dedin. Ve öldürdüğü milyonlarsın. İsa'yım.
Ve onu takip eden herkes. Sessizliğe gömüldün. Ne zaman birine haksızlık etsen dedim, kendine haksızlık ediyordun. Yaptığın bütün iyilikleri de kendine yaptın. Yaşanmış ve yaşanacak olan bütün mutlu ve üzgün anlar senin tarafından yaşanacak. Düşünceye daldın. Neden diye sordun. Bunları neden yaparsın ki? Çünkü bir gün sen de benim gibi olacaksın. Çünkü bu sensin. Sen benim türümdensin. Sen benim çocuğumsun. İnanamayarak ne dedin? Benim de bir tanrı olduğumu mu söylüyorsun? Hayır, daha değil. Sen ceninsin. Hala büyüyorsun. Bütün zamanlardaki bütün insan hayatlarını yaşadığın zaman doğacak kadar büyümüş olacaksın. Yani bütün evren dedin. Sadece yumurta diye yanıtladım. Yeni hayatına başlamanın zamanı geldi ve seni yoluna gönderdim.